Evet, Alanya Kalesi'ne girdik. Epey de büyük bir yer. Gördüğüm kaleler içinde en geniş alana sahip bir kale. Belki gezmediğim kalelerden böyle geniş alana sahip kaleler olabilir. Yani evler var.
Araba çıkıyor mu şuradan?
Araba geç başka bir yerden geliyor olabilir.
Buradan gidiyor.
Sokaklar var. Eski Datça evlerine benziyor.
Hayır, bu tarafa değil, buradan gideceğim.
Buradan gitmiyor mu acaba?
Ha, buradan çıkıyor.
Kolay gelsin. Kaleye nereden çıkabiliyoruz?
Tahta yol var ya. Sağ olasın abi.
Şu solda. Tamam.
Geldin mi?
Tahta yol. Evet.
Ya, mezarlık bile var abi.
Var.
Yeni mezarlık oğlum. Ha, 1927. 2014.
Olabilir. Vardır, almışlar.
O zaman bırak koy ya.
Epey yürüdük kaleye çıkmak için. Ha, şurada başlıyor kale. Devam ediyor. Gerçekten de büyük bir kale. Alanı geniş.